Yok açmıyorsun.
Açmaz tabii, o kadar laf çaktı.
Haklı kadın bir yerde ama Ferhat.
Bana göre değil.
Bak ikimiz de biliyoruz. Biraz ortalık durulsun. Yiğit seni arayacaktır, merak etme.
Aramıyor işte. O halinden memnun yani. Allah'a yakın bana uzak olsun diyor.
Ya yapma Allah aşkına, öyle bir şey söyler mi, düşünür mü Yiğit? Sen inanıyor musun buna?
Efendim?
Sayın savcım müsait misiniz?
Bana hala savcım diyor olman ne güzel. Dinliyorum.
Operasyon tamamlandı. Adamlar tutuklandı. Endişe edecek bir şey kalmadı.
İyi, güzel. Herkese geçmiş olsun. İyi günler.
Size de sayın savcım.
Yiğit arıyor. Alo.
Merhaba abi.
Neredesin oğlum sen? Nasılsın lan?
İyi, iyi. Teşekkür ederim. Operasyon bitti. Emniyet adamları aldım. Haberin olsun.
İyi, iyi, geçmiş olsun. Var mı benden istediğin bir şey? Geleyim seni göreyim mi?
Sağ ol. Sen iyisin.
Bırak oğlum şimdi sen beni. Neredesin diyorum. Geleyim mi seni göreyim mi?
Beklemedeyiz abi hala.
Tamam oğlum, var mı benim sana yapabileceğim bir şey?
Yok, yok. Şimdilik biraz böyle olsun. Konuşuruz sonra. Hadi Aslı'ya selam. Yeğenime iyi bakın ha.
Tamam, tamam kardeşim benim.
İyi miymiş? Ha?
İyi, iyi belli.
Özgür. Amcanla Aslı'nın çocuğu olacak.
Ya kardeşim sayılır değil mi? Aynı Necdet gibi.
Evet, Necdet de abi oluyor.
Ama o çok küçük. Nasıl abi olsun ki?
Nasılsı yok işte. Önce doğan abi olur.
Amcam senin abin. O senden daha çok şey biliyor o zaman.
Öyle. Samet amca? Hatırlamadın mı beni? Yiğit. Bolu'dan Berber Necdet'in oğlu.
Vay, şu savcı olan değil mi?
Evet.
<laughs>
Nasılsın, iyi misin? Ne işin var burada?
Çok sağ olasın evladım. Benim hanım buralı. Bizim Bolu'dan nalbur dükkanı kapanınca biz de buraya taşındık. İdare ediyoruz işte. Beni boş ver. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
İyi, iyi.
Bu güzel çocuk senin mi yoksa?
Özgür. Bak Samet amca. Dedenin arkadaşı.
Maşallah. Ne kadar Necdet'e benziyor. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın.
Amin, amin.
Ah Necdet ah. Gözü açık gitti bu dünyadan. Edenler edeceklerini etti.
Ölmeden önce hiç keyfi yoktu. Kara kara düşünüyordu baban.
Öyle mi?
Baba çişim geldi.
Tamam, tamam oğlum. Tamam gidiyoruz. Samet amca bu olmadı böyle, görüşelim. Telefonun varsa ben arayayım seni, buluşuruz.
Evladım ben öyle alengirli şeylerle uğraşamıyorum. Bak biz şu kahvede oturuyoruz arkadaşlarla, laflıyoruz. Ne zaman vaktin olursa gel konuşuruz.
Tamam oldu, görüşeceğiz.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah sen de.
Hadi.
Hadi oğlum gel. Sen hiç köy kahvehanesi gördün mü? He? Köy kahvehanesi. Hadi fırla annene haber ver. Ekmek geldi diye.
Anne biz geldik.
Hoş geldiniz. Oh, ekmekler mis gibi kokuyor.
Al bakalım.
Yiğit. Aslı aradı ama ben açmadım.
Ben de abimi aradım. Operasyonun bittiğini söyledim. Ya şimdi benden haber alamazsa bir delilik yapmasın. Ama bilsin istedim.
Aramışken de bir sesini duyayım dedim.
Onlar benim ailem. Suna. Abim.
Haklısın. Yani ben sana aileni unut, onları sevme demiyorum ki. Ya sadece biraz uzak kalmak hepimize iyi gelecek.
Peki Gülsüm. Annem onlar ne olacak? Onlar da hiçbir şey bilmiyor. Ne diyeceğiz?
Bilmek zorunda değiller. Bu bizim hayatımız. Ya Yiğit, ben gerçekten çok korktum, anlasana biraz. Ya ben Emirhanlardan uzakta olunca kendimi gerçekten güvende hissediyorum. Özgür'ün kaçırılması, senin vurulman. Ya bütün bunlarla onların bir ilgisi yok mu?
Tamam Suna. Ben bir ellerimi yıkayayım.
Oğlum gel hadi gel. Gel otur şöyle hadi kahvaltımızı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.